Merhaba, kaynaklarından en değerli bilgileri damıttığımız bu özel sohbete hoş geldin. Bugün masamızda psikiyatrist Phil Stutz'un Lessons for Living, yani e, Yaşam Dersleri, Sadece Zorlukların Öğretebilecekleri adlı kitabından çıkardığımız notlar var. Misyonumuz ne? Hayatın o kaçınılmaz üç gerçeğiyle, yani acı, belirsizlik ve o sürekli çaba gerekliliğiyle nasıl başa çıkarız? İşte buna dair en can alıcı fikirleri ve pratik araçları süzmek. Çünkü Stutz'a göre modern kültür bize sürekli mükemmel, böyle acısız bir hayat yanılsaması satıyor. İşte bu sohbet o yanılsamanın ötesine geçip gerçeklikle nasıl barışacağımıza dair bir yol haritası sunacak. Ama bu yolculuğa çıkmadan önce yolumuzu tıkayan bir, bir iç düşmanla tanışmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Stutz bu düşmana X kısmı adını veriyor. Birazdan ne olduğunu ve neden bu kadar tehlikeli olduğunu konuşacağız. Ama önce bu düşmanın hangi zeminde büyüdüğünü anlamak lazım. İşte o zemin, modern kültürün bize dayattığı o büyük yanılsama.
Pekala. O zaman bu illüzyonu bir açalım. Stutz'un temel tezi şu. Kültürümüz bize acının, belirsizliğin ve disiplinin olmadığı ideal bir dünya vaat ediyor. Reklamlarda, sosyal medyada hep bu var. Sanki doğru ürünleri alırsak, doğru yerlere gidersek o mükemmel sorunsuz hayata ulaşabilirmişiz gibi. Stutz ise yüzümüze buz gibi bir gerçek çarpıyor. Diyor ki, hayat acı ve zorluk içerir, gelecek belirsizdir. Her türlü başarı disiplin gerektirir ve sen özel değilsin. Bu sonuncusu biraz sert geldi kulağa. Sen özel değilsin ne demek?
İlk başta kulağa acımasız geliyor, değil mi? Ama aslında bu inanılmaz derecede özgürleştirici bir fikir. Sen özel değilsin demek, sen değersizsin demek değil. Bu evrenin kuralları senin için esnemeyecek demek. Acı çektiğinde, bir zorlukla karşılaştığında bu senin kişisel bir lanetin veya hatan değil. Bu oyunun kuralı. Bu insan olmanın bir parçası. Bu yanılsamaya inandığımızda ne oluyor? Başımıza kötü bir şey geldiğinde neden ben, nerede yanlış yaptım diye kendimizi yiyip bitiriyoruz. Oysa bu sadece hayatın normal akışı. İşte bu farkındalık insanın sırtından o görünmez yükü alıyor.
Anladım. Yani neden ben sorusu yerine evet bu da oldu diyebilmek. Peki e, bu her olayda bir fırsat vardır fikri e, gerçekten büyük bir trajedi yaşayan, mesela bir yakınını kaybeden birine söylendiğinde biraz yüzeysel, hatta sinir bozucu gelmez mi? Stutz bu dengeyi nasıl kuruyor?
Harika bir soru ve çok önemli bir nokta. Stutz asla acıyı küçümsemiyor veya polyannacılık yapmıyor. Olayın içindeki fırsat, iyi ki bu oldu demek değil. Fırsat, o olaya verdiğin tepkide yatıyor. Olayı değiştiremezsin ama o olay karşısında göstereceğin metanet, geliştireceğin bilgelik veya bulacağın yeni anlam senin kontrolünde. Stutz'ın olaylar felsefesi dediği şey tam olarak bu. Üç temel taşı var. Birincisi, olumsuz olayların olması beklenir. Bu seninle ilgili değil.
İkincisi, her olayın içinde bir ruhsal gelişim fırsatı saklıdır. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, asıl amaç iyi bir sonuç almak değil, bu süreci ruhsal becerilerini geliştirmek için kullanmaktır. Yani zorlukları kaçınılması gereken düşmanlar değil de seni güçlendirecek birer antrenör gibi görmek.
Bir dakika, bir dakika. Yani içimde beni sabote etmeye programlanmış bir kötü adam mı var? Bu kulağa hem korkutucu hem de bir şekilde rahatlatıcı geliyor. Çünkü hatalarımın tamamen ben olmadığım anlamına gelebilir bu. Bu X kısmı tam olarak nedir? Neden X?
Adının X olması bilinmezliğini ve evrenselliğini simgeliyor. O, içimizdeki o ilkel, yıkıcı ses. Evrenin yaratıcı, ileriye dönük gücünün tam zıttı. Amacı ne? Seni bütünün bir parçasından koparıp izole, özel ve yalnız hissettirmek. En büyük silahı da negatif, kendini tekrar eden düşünceler. Seni geçmişin pişmanlıklarına veya geleceğin kaygılarına hapseder, şimdiki andan çalar. Bunu da alt kanal dediği bir yolla yapıyor. Yani seni anlık tatmin arayışına sokan kötü alışkanlıkları besleyerek, aşırı yemek, sosyal medyada kaybolmak gibi.
Stutz bu düşmanın taktiklerini anlamamız için bir de kısaltma sunmuş, PRIM. Bu kısaltma akılda kalıcıymış. P yani primitive, yani ilkel olanı anladım. Bizi konfor alanımızda, mağaramızda tutmaya çalışıyor. Peki ya R yani reward, ödül tuzağı? Bu biraz daha sinsi galiba.
Kesinlikle. Ödül tuzağı X kısmının bize fısıldadığı en büyük yalanlardan biridir. Şu terfiyi alırsan, o evi alırsan, o tatile çıkarsan sonunda mutlu olacaksın. Ama o hedefe ulaştığında ne olur? Mutluluk anlık olur ve X kısmı hemen yeni bir ödül belirler. Seni sürekli bir sonraki hedefin peşinde koşan bir hamster gibi tutar, asla tatmin olmana izin vermez.
Ya I yani injury, incinme.
Bu da X kısmının adalet koleksiyoncusu tarafı. Sürekli geçmişteki haksızlıkları, incinmeleri biriktirir ve sana sunar. Bak sana ne yaptılar, hayat ne kadar adaletsiz diye fısıldayarak seni bir kurban gibi hissettirir ve öfkeni canlı tutar. Son olarak M yani must, zorunluluk. Bu da hemen cevap vermelisin, bunu şimdi yapmalısın gibi dürtüsel bir enerji yaratır. Seni düşünmeden tepkisel hareket etmeye zorlar.
Tamam, düşmanı ve taktiklerini tanıdık. Bu oldukça karanlık bir tablo. Peki bu güçlü düşmana karşı ne yapabiliriz? Stutz'un cevabı şaşırtıcı derecede basit. Minnettarlık. Minnettar akış adını verdiği bir egzersiz öneriyor.
Aynen öyle. Ama bu pozitif düşün demekten çok daha derin bir mekanizma.
Şöyle düşün, negatif düşünceler zihninde oluşan bir girdap gibidir. Seni sürekli aşağı çeker, aynı noktada döndürür durur. Minnettarlıksa o girdabın tersi yönde dönmesini sağlayan bir güç. Girdabı yok etmeye çalışmıyorsun, sadece akıntının yönünü değiştiriyorsun. Stutz diyor ki, otuz saniye boyunca sadece aklına gelen minnettar olduğun şeyleri düşünmeye başla. Ama büyük şeyler olmak zorunda değil. Sıcak suyum olduğu için minnettarım, yürüyebildiğim için minnettarım, şu an nefes alabildiğim için minnettarım gibi en temel şeyler.
Yani bu küçük şeyler bile o negatif girdabın gücünü kırabiliyor mu?
Zihni X kısmının yarattığı o içe dönük sıkışmış halden çıkarıp dışarıya, evrenin cömertliğine bağlar. Seni izole bir birey olmaktan çıkarıp tekrar bütünün bir parçası gibi hissettirir. X kısmının yarattığı o karanlık bulutu dağıtan bir güneş ışığı gibi. Denemesi bir dakikadan az sürer ama zihinsel olarak her şeyi değiştirir. Bu güneş ışığı fikri.
Bu güneş ışığı fikri güzel ama bazen içimizdeki duygu güneşli değil, tam bir fırtına gibi oluyor. Mesela öfke. X kısmının en sevdiği yakıtlardan biri sanırım. Çoğumuz öfkeyi bastırmaya çalışırız ama Stutz'un buna yaklaşımı da tamamen farklı, değil mi?
Tamamen. Stutz, öfkenin aslında bastırılmış bir bireysellik arayışı olduğunu söylüyor. Biri sana haksızlık ettiğinde aslında sınırların ihlal edilmiştir ve öfke bu sınırları yeniden çizme arzusunun ham enerjisidir. Onu bastırmak, o enerjiyi içeri hapsetmek ve kendini zehirlemek demek. Stutz, bastırma, dönüştür diyor. Bunun için de aktif sevgi adını verdiği bir araç sunuyor.
Bu aktif sevgi kulağa çok ulvi geliyor. Ama biri bana gerçekten haksızlık ettiğinde ona sevgi enerjisi göndermek aklıma gelecek son şey olur. Bu gerçekçi bir beklenti mi yoksa sadece kendimizi kandırmanın bir yolu mu?
Geri alıp kendine döndürmek demek. Üç adımı var. Birincisi, kendini ortaya koyma. Öfkeni içinde olabildiğince yoğun bir şekilde hisset. Onu bir bulut gibi hayal et. İkincisi, kendini kontrol etme. Zihninde sonsuz yıldızlı bir gece gökyüzü canlandır. O devasa evrende kendi küçüklüğünü hisset ve öfke bulutunun o sonsuzlukta dağılıp çözülmesine izin ver. Üçüncüsü, aktif sevgi. O boşalan alana, o kişiyi de içine alacak şekilde saf bir sevgi enerjisi gönder. Bu onun için değil, senin için. Senin içsel dengeni koruman için.
Peki ya motivasyon eksikliği? O yataktan çıkmak istemediğimiz anlar. Stutz, depresyonu genellikle mutluluk için dış dünyaya bel bağlamamızla ilişkilendiriyor. Bu hisle nasıl başa çıkacağız?
Bunun için de dönüştürücü motivasyon aracı var. Fikir şu, o ağır moral bozucu his aslında saf bir enerjidir, sadece sıkışmış ve yönü aşağı dönüktür.
Bu aracı kullanarak o enerjinin yönünü yukarı çevirebilirsin.
Bir saniye, bu jet akımı olayını biraz daha açalım. Diyelim ki sabah yataktan kalkmak istemiyorsun o ağırlık üzerinde. Tam olarak ne yapman gerekiyor? Yani gözlerimi kapatıp başımın üzerinde bir fırtına mı hayal edeceğim?
Harika bir örnek. Fırtına değil de daha çok seni ileri iten güçlü bir rüzgar, bir jet akımı gibi düşün. Önce içindeki o ağır, isteksiz hissi fark et. Onun varlığını kabul et. Sonra başının üzerinde bu güçlü jet akımını hayal et. Şimdi hayatında ileriye dönük küçücük bir adımı, sadece yataktan çıkıp bir kahve yapma eylemini o jet akımının içine bir resim gibi yerleştir. Son olarak o eylemi yaptığını hissederek o ağır duygunun kendisiyle birlikte yukarı o resmin içine doğru yükseldiğini hayal et. O ağırlığın, o isteksizliğin aslında bu rüzgarın yakıtı olduğunu hisset. O his seni aşağı çekemez. Tam tersi, sen o hissi kullanarak ileri gidersin.
Vay canına, bu gerçekten enerjinin yönünü değiştirmek gibi. Stutz sadece duygularımızı değil, kültürümüzün en temel değerlerini de sorguluyor. Örneğin başarı. Başarıyı genellikle para, statü ve kazanmakla eş tutuyoruz. Ama onun tanımı çok farklı.
Evrenin yaratıcı döngüsünü taklit ettiğini söylüyor. İçgüdü, eylem, sonuç. Bir fikir gelir, içgüdü, onu hayata geçirirsin, eylem ve bir şey ortaya çıkar, sonuç. Bu döngüde olumsuz bir sonuç alsan bile bu başarısızlık değildir. Bu evrenden gelen bir geri bildirim veya düzeltmedir. Bu bakış açısı bizi denemekten ve risk almaktan korkmamaya teşvik eder. Çünkü asıl ödül sonuç değil, eylemin içindeki canlılıktır.
Bu özgürlük hakkındaki fikrine de bağlanıyor sanırım. Çoğumuz özgürlüğün sınırsız seçeneğe sahip olmak olduğunu düşünürüz. Daha fazla seçenek, daha fazla özgürlük. Ama Stutz tam tersini iddia ediyor.
İşte bir başka büyük yanılsama. Stutz'a göre gerçek özgürlük, bağlılık ve sınırlama yoluyla gelir. Birini veya bir yolu seçmek, diğer kapıları kapatmak demektir. Bu küçük bir kayıp gibi görünse de aslında içsel gücümüzü tek bir noktaya odaklamamızı sağlar. Bu odaklanma muazzam bir güç yaratır. Disiplin de aslında budur. Hayatın kaçınılmaz sınırlarıyla zaman, enerji, kader, doğru bir ilişki kurmak ve enerjini bilinçli olarak tek bir yöne kanalize etmek. Sınırsız seçenek aslında bir felç durumudur.
Peki bu fikirler en yakın ilişkilerimizi, aşk hayatımızı nasıl etkiliyor? Bu daha iyi bir anlaşma arayışı meselesi çok doğru. Bazen sırf meraktan arkadaşlık uygulamalarına bakarken buluyorum kendimi, mevcut ilişkimde mutlu olmama rağmen. Sanırım bu da X kısmının bir oyunu, değil mi? Belki daha iyisi vardır diye fısıldıyor.
Tam olarak bu. X kısmının ödül tuzağının ilişkilere yansıması.
Stutz, daha iyi bir anlaşma arayışının ve partnerlerimize bizi tamamlayacak sihirli güçler yansıtmanın modern aşkı mahvettiğini söylüyor. Gerçek aşk bir sonuç değil, bir süreçtir ve sürekli emek ister. Sağlıklı bir ilişki, iki kişinin de kendi bireysel ihtiyaçlarının üzerinde tuttukları yüksek bir bağa dayanır. Bu bağ, ikinizin birlikte yarattığı üçüncü bir varlık gibidir ve bu bağı besleyen üç temel davranış vardır. İnisiyatif, ilişki için ilk adımı atmak, beklememek, fedakarlık, kendi anlık arzularına bağın iyiliği için erteleyebilmek ve empati, karşıdakinin dünyasını gerçekten anlamaya çalışmak.
Toparlayacak olursak, Phil Stutz'un bize sunduğu perspektif oldukça radikal. Hayatın zorlukları bir sorun değil, birer öğretmen. İçimizde bizi sürekli sabote eden karanlık bir güç, X kısmı var ama minnettarlık gibi basit araçlarla ona karşı koyabiliriz. Ve belki de en önemlisi, gerçek başarı, özgürlük ve mutluluk, dış dünyada ideallere ulaşmakla değil, hayatın akışına disiplinli ve yaratıcı bir şekilde katılmakla geliyor.
Son olarak birbiriyle bağlantılı ve belki de en güçlü fikri bırakalım. Bu inanılmaz bir fikir. Stutz, kendimizin en çok utandığımız, saklamaya çalıştığımız o gölge tarafımızın aslında en büyük varlığımız, en büyük gücümüz olduğunu söylüyor.
Bir dakika, bu nasıl olabilir? Kendimde en çok saklamak istediğim, belki de zayıflık olarak gördüğüm o parça aslında benim en büyük gücüm mü?
Aynen öyle. Çünkü o gölge dediğimiz şey genellikle bastırdığımız tutkuyu, yaratıcılığı veya ham enerjiyi barındırır. Onu kabul etmeyi öğrendiğimizde o enerji serbest kalır. Örneğin fazla duygusal olmaktan utanan biri aslında muazzam bir empati yeteneğine sahip olabilir. O utancı aştığında bu süper gücüne dönüşür. Veya çok inatçı olmaktan utanan biri aslında inanılmaz bir azim ve kararlılık potansiyeli taşıyor olabilir. Hayatın amacı o gölgeden kurtulmak değil, onu kabul etmeyi ve sevmeyi öğrenmektir. Öz sevgi dediğimiz şey tam olarak bu aşağı gördüğümüz parçayı kabul etme sürecidir. Ve bu paradoksal bir şekilde bize bütün olma ve kendimizi tam olarak ifade etme cesaretini verir.
Bu sohbeti bitirirken sana da şu soruyu bırakalım. Stutz, var olmasını istemediğin o gölge tarafının aslında en büyük gücün olduğunu söylüyor. Bir dahaki sefere kendini güvensiz hissettiğinde veya bir hata yaptığında içindeki o eleştirel sesle kendine saldırmak yerine bunu kılık değiştirmiş süper gücünle, o gizli parçanla, şefkatle bağ kurmak için bir fırsat olarak görsen ne olurdu?